Satıyorsun. Ne kadar bu fındığı kilosu? Ceviz yirmi lira.
Evet.
Bu sene fındık e, biraz pahalı, ceviz ucuz.
Fındık pahalıydı. otuz liraydı, beş, yirmi beş indi.
Öyle mi?
Evet oğlum.
Biraz düş, düşmüş. Çok güzel, çok güzel vallahi teyzeciğim. Olsun. Hep böyle doğal ürünler değil mi?
Evet oğlum.
Hep doğal. Süpürge de var burada.
Var oğlum.
Bunu sen mi dikti böyle?
Evet, diktiriyor.
Diktiriyor. Ne kadar süpürge?
yirmi beş lira.
yirmi beş lira. Çok güzel, çok güzel.
Bak on beş lira.
Değil mi, değil mi, değil mi, değil mi?
Bak burada benim babam diyor. Bak orada babam bak kendim yaptım bak.
Ne bu abla? Ha bağ mı? Ha kavanoz. Evet, hep bunları sen mi yaptın değil mi abla?
Hep, hep ben yaptım abla, hep hep.
Çok güzel ablam, çok güzel. Gel arkadaşlar, bugün Çaycuma'ya geldim. Ee, bugün kısa bir ee, sizlere çekeyim. Çaycuma'dan sizlere görüntüler arkadaşlar.
Ha oradayım, oradayım işte. Oradan
Çaycuma'mızı şöyle çekelim. Kısa ve öz sizlere Çaycuma. Tam yukarıdayım şu an. Çaycuma'mızın güzelliklerine bakın. Bayrağımız da burada. yirmi üç Nisan ee, kutlu olsun herkese. Çocukların bayramımız var. Şöyle etrafı göstereyim. Güzel Çaycuma'mızdan her kimseye sevgi selamlarımızı göndererek bugün Çaycuma'mızda gidelim. Pazarımız da var arkadaşlar. Pazarımızı da göstereyim sizlere. Hep pazar video videosu diyebilirsiniz. Değişik olsun. Hani değişik olsun ama e, istiyorsa değişiklik. Biraz hava alalım bari. Öyle diyelim. Hadi bakalım. Karşı tarafımıza geçtik. Arkadaşlar ben çarşıya geldim. Ee, çarşıda şöyle kısa bir sizlerle birlikte gezem. Pazar yerine kadar indim. Dolmuşa binip. Ee, bakalım pazar yerine neler var. Bugün arkadaşlar e, pazar bugünden kararlaştırıldığı için bir anda kuruldu. Sabahtan kurulmuş. Geceden söylenmiş. Bir gün öncesi kuruldu yani bugün pazar. Bakalım gidelim pazarımıza. Şöyle biraz hava alırız. Alışveriş değil benim amacım. Şöyle biraz gezmek de değil aslında. İşim vardı çarşıda. Onu hallettim. Sizlerle birlikte kısa da olsa şöyle hem gösteririm etrafı hem değişik bir atmosfer olur. Haydi bakalım gelip gezelim pazarı. Arkadaşlar ben şöyle pazara girdim.
Şöyle ee, abla bu ne ne?
O partiden gidiyorsun.
Fideler çıktı lan böyle.
Yeni çıkıyorlar işte.
He, arkadaşlar bakın patlıcan fideleri çıkmış. Gördüğünüz gibi fidelere çıkmış. Evet. Anam bugün yer yok üşümedi. <laughs> Manca.
Yok yok şeyde görüyorum ben seni, şeyde konuşuyorum.
YouTube'da değil mi abla? <laughs> Sağ ol ya abla, sağ ol. Evet, mancarlar var burada. Pazılar var. Bakın pazılar çok güzel. Abla pazı ne kadar baba?
Bir buçuk.
Bir buçuk lira arkadaşlar, bakın gördünüz pazı kocaman. Yani bundan iki kişi, üç kişi doya. İki kişi doya bundan. Bir buçuk lira. Yani gerçekten uygun. Patlıcan fideli. Ne kadar abla bu bağı bunun?
Beş lira.
Arkadaşlar bakın içinde bir dünya patlıcan fidesi var. beş lira arkadaşlar. Şurada bizim milli mancarımız.
Karamanca.
Kara mancarımız bakın. Dikilecekler bunlar artık. Toprağa dikilmiyor. Maydanozla maydanoza bir lira arkadaşlar bakın. Bir dünya maydanoz var şurada. Bir demet maydanoz bir lira. Gerçekten çok güzel. Mancarı ne kadar abla?
Onu da bir lira.
Bakın arkadaşlar bir lira mancar. Mancarımız bir lira. Bir bağı. Pırasa ne kadar abla?
Burası beş lira.
beş lira arkadaşlar. Gerçekten pırasa da çok güzeller. Bahçe pırası mı abla bu? Dışarıda değil mi?
Dışarıda.
Dışarıda. Ha, seradan değil. Bakın arkadaşlar pırasa var burada. Ben bir tane pırasa alırım. Ee, pırasa <laughs> alay, annem pırasa seviyor. Bu ne abla?
O ekşi otu da diyorlar, kuzu kulağı da diyorlar.
Kuzu kulağı. Ha, arkadaşlar bakın kuzu kulağıymış bu. Ne kadar bu abla?
Bir lira.
bir liraymış. Ekşi mi oluyor abla bu?
Ekşi.
Ha, ben yiyemem bunu. <laughs> Bakın.
Öyle roka teri gibi ekşi oluyor yani.
Ha, rokotere gibi ekşi oluyormuş arkadaşlar. Tere ekşi değil ama roka ekşi.
Ha, roka ekşi. Ha, ondan da ekşi bu.
Rok. He, ondan da ekşi. Ha, ekşi yemiyoruz. Burada yine tohumlar var. Yöresel ürünler var. Ablamıza tohum aldık değil mi abla biz senden tohum? Şimdi bunları satıyorsun yine. İşler nasıl bugün? İyi değil mi?
İyi iyi.
Olsun olsun abla. Allah ne, ne kadar nasip ettiyse o kadar alacak.
Sahurdan sonra bu kadar ya.
Değil mi? Değil mi? Sabahleyin geç, sahurdan sonra uyumadık diye ablalar. Ya.
Beşte, beşte yattık, altıda kalktık.
Beşte yatmışlar, altıda kalkmışlar. Çünkü akşamdan haber verildi.
Akşamdan haber verildi. On iki buçukta haber geldi mesela.
Bir gün sonra olacaktı zaten değil mi? Bir gün sonra kurulacaktı. Yani yarın kurulacaktı ama bugün kuruldu.
Doğru. Normalde salı günü, çarşamba günü yapmamız lazım.
Değil mi? Değil mi? Hazırlık. Ha, sağlık olsun ablam be. Bakın böyle fasulye tohumları var yine burada.
Yarışma diyorum, bu
Evet. Çok güzel. Çok güzel. Evet ablacığım çek bakalım beni.
Sen nasılsın bakalım? İyisin.
İyiyim abla, sen nasılsın?
İyiyiz. Annem mancar çorba pişiriyor mu?
Pişir ya.
Ha, güzel. Dom mancar dolması yapıyor değil mi?
Yapıyor. Bugün yine yaptık.
Okey, tamam.
<laughs> İzleyin bizi.
İzliyorum seni.
Aa ablam benim sağ ol ya.
Valla nereden geldin sen bilmiyorum ama ben seni devamlı izliyorum.
İzle değil mi? Nerede senin tezgahın?
Gezgin yan tarafı şurada.
Tamam çekeriz, tezgahı çekeriz ya.
Tamam, okey.
Tamam ablacığım geliyorum şimdi tezgahı ya.
Hadi gel, ben de seni ben de atam.
Geliyorum abla, geliyorum. <laughs> Hadi bakalım görüşürüz abla. Bol müşteriler. Görüşürüz. Nevzat abime çok selamlar. Kolay gelsin. Kız semiz de çıkmış. Abla semizin kilosu ne kadar?
on lira.
on liraymış arkadaşlar bakın. Taze semiz çok güzel.
Çok güzel. Sabah toplandı.
Sabah değil mi bugün aceleye geldi. <laughs> Kolay gelsin.
Kolay gelsin teyzeciğim. Kolay gelsin. Maşallah, maşallah. Ablacığım bu kabak nereye düştü böyle? <laughs> Maşallah çok güzel. Organik ata tohumları bunlar. Nasılsınız, iyi misiniz?
Yedi yanında.
Allah iyilik versin teyzeciğim ya. Böyle pazarlarda fındık satıyorsun, ceviz satıyorsun. Ne kadar bu fındığın kilosu? Ceviz yirmi lira.
Evet.
Bu sene fındık e, biraz pahalı, ceviz ucuz.
Ceviz fındık pahalıydı. otuz liraydı, beş, yirmi beş indi.
Öyle mi?
Evet oğlum.
Biraz düş, düşmüş. Çok güzel, çok güzel vallahi teyzeciğim. Olsun. Hep böyle doğal ürünler değil mi?
Evet oğlum.
Hep doğal. Süpürge de var burada. Bunu sen mi dikti böyle?
Evet, diktiriyor.
Diktiriyor. Ne kadar süpürge?
yirmi beş lira.
yirmi beş lira. Çok güzel, çok güzel.
Bak on beş lira.
Değil mi, değil mi, değil mi, değil mi?
Burada benim babam diyor, bak orada babam bak kendim yaptım bak.
Ne bu abla? Ha bağ mı? Ha kavanoz. Evet, hep bunları sen mi yapıyorsun değil mi abla?
Hep ben yaptım baba, hep hep.
Çok güzel ablam, çok güzel gerçekten.
Kuyu da benim yaptım, kuyu da benim.
Küfe de sen, küfe de mi sen yaptın? Nasıl yaptın abla küfeyi böyle? Ha sen yaptın o. Ha, ne kadar abla bu küfe? Kaç? yüz seksen liraymış arkadaşlar.
Bu yüz seksen lira, şimdi yüz lira.
He, sağlam değil mi böyle bu? Daha sağlam mı? He, bu değişik küfeymiş.
Biberimiz de var, kendi biberim.
Kendi, sen yetişiyor değil mi teyzeciğim böyle bunları? Ne yapacak teyzenin? Ekmek parası.
Ne de yavrum, ne yapayım?
Ya ekmek parası. Geliyorum teyzeciğim yanınıza.
Ay, bunlar benim, bunlar.
Hep fasulyeler değil mi böyle?
Bu siz de benim, bunlar da benim böyle.
Maşallah buğdayla.
Evet.
Çok güzel ablam, çok güzel. Vallahi maşallah.
Ne yapalım, ne yapayım yavrum, neydi? Ben bu olmasa yapamam oğlum.
Olmaya teyzeciğim. Mutlaka bir ihtiyaç. İhtiyaç. Bunu satacak, bir şeyle alacak.
Öyle.
Eve katkı.
Evet.
Hangi köydeniz teyze?
Beş lira.
Gayıkçılar. Aile Gül ablayı tanıyor mu?
Ayrı günü size mi ben? Cıra.
Ha Aile Gül ablayın yanına geldik biz.
Cıra, cıra.
Ha oraya geldik yanına. Gorese selam söyle.
Aleyküm selam oğlum.
Hadi görüşürüz teyzeciğim.
Güle güle yavrum.
Sizler teyzeciğim. Evet teyzeciğim pırasa getirmiş. Ah teyzeciğim kolay gelsin.
Oğlum ne güzel kocuklar be. Organikler bunlar bu kadar.
Organik teyzeciğim, organik. Ben pırasa aldım.
Gübresiz.
Ah benim pırasa almasam ben aldım senden de.
Maydanozum var.
Maşallah. Ne kadar bu pırasa abla?
Üç lira kilosu ya be alan da be.
Ha kilosu üç lira. Aslında güzel pırasa.
Ramazan ayında milleti işine de yapıyor işte götürüyor.
Ah teyzeciğim benim, doğru söylüyor.
Bir yerden bir şey yok, başka götürecek.
Değil mi? Değil mi? Artık bahçede bir şey yok.
Yeniden çıkacaklar gayrı.
Ne, hangi köydensin?
Dereköy.
De, buradansın.
He şuradan.
He, buradansın. Maydanozu ne kadar?
Bir lira oğlum be.
Bir lira. Sana ben maydanoz alayım. Benim maydanozum var mı? Bak senin de may...
Benim bir yerden bir getirdim bir şey mi?
Olsun. Ah teyzeciğim benim. Alıveren ben senden bir tane maydanoz teyzeciğim benim.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Bahçeden var benim maydanozum.
Dışarı maydanozu.
Ama evet olsun. Olsun teyzeciğim. Ne yapacağız teyzeciğim, ne yapacağız?
Yok, ekmek kapısına uğraşacağız oğlum. Arım tereyime uğraşacağız. Başka bir şey yok.
Değil mi? Mezara gireceğiz, çalışacağız.
Allah bize versin.
Ömür versin.
Gelecek oturun, oturgan yok. Ekmek yok oturgan.
Yok teyzeciğim. Yok, doğru söyle.
Üç gün öyle kaç gün çalışmak var ya. Dokuz gün çalışmak var.
Doğrusu. Değil mi? Değil mi?
Çalışacağız.
Hep çalışacağız mezara kadar.
Evet.
Mezara kadar.
Öleceğiz.
Ölünce, ölünce çalışmayacağız, o ara çalışacağız oğlum.
Sağlık olsun. Oh, orası da orada.
Asıl orada, asıl orada.
Değil mi? Asıl orası.
Benim oram da memnundur be oğlum be.
İnşallah teyzeciğim.
Allah için, her yerde Allah için uğraştım hiç. Hiç senin benim için uğraşmadım.
Oh ne güzel teyzeciğim. Yani orası çok orası, orası ebedi.
Millet sokaklarda açma, sohbet, boş muhabbet eder, açma bunlarla bulacak. Ama biz çalışkan bulduk.
Değil mi? Hiç kimseye şey, şey yapmadım. Kendi işime baktım diyor.
Yok. Kendi işime baktım, kimsenin işim olmaz. <laughs>
Oh teyzeciğim benim. Allah sağlık versin. Hayırlı Ramazanlar.
Hadi güle güle, hayırlı Ramazanlar, hayırlı bayramlar.
Sizlere de teyzeciğim. Sizlere de. Hadi. YouTube kanalında teyze. İnternette. İnternette Hakan Celebi. İzlerseler uçaklar torunu açıyorlarsa hatıra golü.
Uşaklarım, uşaklarım görerler.
Ha ona göre hele. Bir uşak çekti de senin izlerle ana.
Oğlan Bursa'da.
Hakan Celebi dese aslında unutmazsa izlerle.
Hakan Çelebi, sen neresi?
Hakan Celebi internette, YouTube'da.
He.
Oradan teyzeciğim belki çıkar teyze yani e, görele.
Zaten bakalım internetten
Sen bilemeyebilirsin belki de ama olsun. Görüşürüz teyzeciğim.
Çaycuma yazdım ama bakalım tekrar.
Çıkala ha pazara çıkar. Evet kolay gelsin. Hadi kolay gelsin teyzeciğim. Hadi görüşürüz teyzeciğim. Kolay gelsin.
Ha kızım hoş geldin. YouTube'cum beni.
Hoş bulduk. Ah benim nasılsın abla?
İyiyiz yavrum. Vallahi izliyorum seni devamlı.
İzliyor musun abla?
İzlerim vallahi.
Ah benim ablacığım ya. Ben de seni görüyorum zaten pazarda. Geçen cuma günü gördüm.
He.
Yayılmadım cuma günü sen.
Ha ha.
Buraya yayıldı mı?
Bu, bu hafta ileriki hafta yayıldım. Geçen hafta yayılmadım.
Hah geçen hafta anneme dedim.
Ha.
Abla dedim yayılmamış herhalde pazara bıraktı dedim.
Yok bırakmadım ama işimiz var.
<laughs>
Ee, başka pazara gittim mi şimdi ben?
Evet.
Ha, ondan dolayı sadece buraya gelmiyoruz. Başka pazara gidiyorum ben.
Öyle, nereye, hangi pazarlara gidiyorsun?
Karabük gidiyorum.
O Karabük'e gidiyor musun?
Tabii Karabük pazara gidiyorum ben.
Ben geçen önceki cuma Karabük'teydim ya.
Hangi pazarda?
Cuma pazarında.
Allah Allah.
Bu neresindeydik acaba sen?
Şey, o, e, girişte sağda direk var.
He.
Direk dibinde.
Ah benim oğlum keşke görseydim seni ben ya.
Oradayım ben. <laughs>
<laughs> Böyle ıspanak kilosu ne kadar?
Ispanak şu anda dört lira ablasının.
dört lira. Marullar ne kadar?
Marulumuz üç lira.
Oo.
Ee, taze bezelyemiz var. Kendi or organik.
Ne kadar?
Evet.
Ne kadar teyzeciğim?
on beş lira.
on beş lira arkadaşlar.
Evet.
Aa, kendi ilk hasadı değil mi?
Tabii. Yok bir aydan beri satıyoruz.
İlk hasadı.
Tabii bir ay, evet bir aydan beri yapıyoruz.
Oo, bir aydan beri. Maşallah abla ya, iyisiniz siz ya.
Öyle ablasını ya çalışıyoruz.
Çalışacak.
Çalışıyoruz. Evet.
Ne mi? Soğanlar var.
Tabii tabii ablasını.
Şimdi bahçede hasat bitti. Yani kışlıkla.
Ee, artık, tabii şimdi dönüşümde artık yaz sebzeleri bak. Domatesimiz ürüyor. Fasulyemiz ürüyor şu anda.
Fasulye bağı dolandı mı abla?
Tabii tabii fasulye baba dolandı.
Dolandı he.
Biberlerimiz çiçekli Allah'a şükür. Tabii.
Oo, bir ay sonra biber yeriz.
Tabii tabii. Mayıs sonunda.
Ne güzel. Mayıs sonunda.
Tabii Mayıs sonunda biberlerimiz hayırlısından.
İnşallah ablam inşallah. Kayıkçılar.
Şimdi gördüğünüz bir sebzeleri.
Kış sebzeleri.
Evet.
Evet evet. Bu da on gün sonra biter.
Evet. Ha, tabii. Kendim kayıt zaten.
Kayıkçılar köyü değil mi?
Ha, evet.
Aile Gül abla. Aile Gül abla tanıyor mu?
Ha, tanıyorum.
Oraya geldim ben video çektim ona.
Öyle mi?
Tabii. Kayıkçılar köyünü çekti.
İyi. Tamam.
Onu izle mutlaka.
Ha tamam onu görmemişim ablasını ben.
Ya, o Arıcılar mahallesinde.
Yukarıdan o evet.
Sen aşağıda mısın?
Ben aşağıdan.
Bu tarafta size.
Ha bu tarafta hemen.
He.
Aha tamam abla.
Ah teyzeciğim benim. Hayriye abla da var buradan kayıkçı. Cura herhalde.
Var orada köşede.
He, o köşe şu köşede.
Ha, orada var.
<laughs>
Zaten genellikle burası kayışlar. Fazla şey değil, dışarıdan değil.
Kayıkçılar olması iyi.
Ha.
Sebze, e, sebzeler uygunla.
Kendi üretimimiz organik malımız ablasını ondan dolayı.
Tabii. Tabii. Tabii tabii tabii. Gerçekten çok iyi.
Tabii iyi mal.
Sebzeler iyi hem taze.
Ee, zaten bizim pazarımıza Zonguldak'tan, Bartın'dan çok müşterimiz geliyor.
Çok gelen var. Çok geliyor ablam.
Evet, beğeniyorlar, seviyorlar pazarımızı organik olduğu içinden.
Çok geliyor. Bizim Çaycuma, Çaycuma pazarı gibi pazar yok. Karabük'e gittim ben, her yere gittim.
Evet.
Buranın pazarı daha güzel, ferah, aydınlık.
Hem aydınlık hem kendi malımız organik ablasını. Ha, kendi malımız organik olduğu içinden e, müşterimiz zaten biliyorlar.
Evet teyzeciğim, doğru. Doğru söylüyor. Değil mi? Değil mi? Değil mi?
Ha, öyle ablasını.
Ama Karabük'ün ıspanağı daha güzel.
Yani bugün ıspanak daha güzel derken o ovacık ıspanak.
Galı. He, çok büyük onlar değil mi abla?
Ay, yok büyük değil, onlar küçükten başlıyor. Satamadıkça büyüyor zaten.
<laughs> Değil mi? Değil mi? <laughs>
Onun e, sarı toprak olduysa ben bilirim oraya ovacığı, sarıları var.
He.
Sarı toprak o tatlı oluyor.
He, ıspanak çok güzel oranın.
Ha, ıspanak tatlı oluyor, evet.
Evet.
Ha, öyle.
Oranın şey pazarı karanlık karanlık. Bizim buranın pazarı biraz aydınlık.
Tabii burası aydınlık teşekkür ederim.
O, orası karanlık.
Ha, evet, Allah razı olsun belediye başkanından, pantarcıdan.
Değil mi? Değil mi?
Evet.
Çok güzel oldu buralar.
Çok güzel şeyler yapıyor.
Daha da olacak.
Tabii daha yapacak.
Daha yapacak.
Allah başımızdan eksik etmesin gerçekten.
Amin. Ay, ay, hizmet edenlerden, edenlerden Allah razı olsun.
Sağ abi yapıyor adam, yapıyor yani.
Değil mi? Değil mi? Gerçekten Allah razı olsun.
Evet. Yapıyor adam, Allah razı olsun.
Çaycuma'mız çok güzel oldu.
Çaycumayı geliştirdi.
Evet.
Yapmadığı şey olmadı maşallah.
Çok güzel pazarımız.
Evet abi.
Her yer güzel Çaycuma'da.
Tabii evet.
Yani çay izleyenler, takipçilerimiz diyoruz ki Çaycuma'mız gerçekten gelip görülmesi gereken yer.
Tabii. Evet.
Yolun üzerinde herkese.
Evet, evet.
<laughs> Bol müşteri ablacığım, görüşürüz.
Öyle. Tamam kuzum, anneye selamlarımı sunarım. Kolay gelsin.
Aleykümselam. Görüşürüz.
Hadi Allah'a emanet yavrum.
Sizler de te ablacığım. Görüşmek üzere. İyi günler.
Tamam mı?
Ne kadar e, iyi insanlar. Allah e, bol bol müşteriler versin hepsine. Ben pırasa aldım. Bir şey almaya gelmedim ama e, şöyle sizlere değişiklik olsun diye video da çekiyorum. Öyle gidiyoruz. Kısa kısa pazarımızı çekiyoruz arkadaşlar. Ne yapalım? Sağlık olsun. Sıhhat olsun.
Konuşalım, sen telefonda şey yapan mısın?
Pazarımızı çek. Evet teyzeciğim.
Geçen Almanya'dan görmüşler de bahsediyor. Ben görmedim, bilmiyorum dedim seni.
Görmedi mi? Bak gördü şimdi.
Ha?
Şimdi gördü.
Sen neredensin kendi?
Ben Saltıko teyzeciğim.
Sağlık ocağımışsın değil mi?
Evet.
Ya, ya Almanya'da kız kardeşlerim.
Bak yine şu an çekiyorum yine.
Benim çekiyor.
Evet çekiyorum seni. İzlesinler.
İzlesinler.
Neydi adı abla?
Fatma.
Fatma ablamız bizi izliyormuş.
Ha? Ben değil, Almanya'dan kız kardeşim izliyor bana soruyor. Ben bilmiyorum dedi.
Öyle mi?
Ha?
Allah razı olsun. Bak gördü teyzeciğim. Çok selamlar ablayız, kız kardeşize.
Değil mi? İnşallah. Oldu çocuğum hadi.
Hayırlı günler, hayırlı Ramazan teyzeciğim.
Sana da. Ol sana da.
Çok sağ olun teyzeciğim. Burada var, kuzu kulakları var. Hepsi var.
Haydi bakalım arkadaşlar. Şöyle gidelim. Bak ablam gene domatesini götürmüş. A benim ablacığım domatesleri ta büyümüşler be.
Ya bakıyorsun onlara büyüsün diye.
<laughs> Maşallah maşallah ya.
Büyüsünler diye bakıyoruz ya.
İyi biraz satmış ya abla bugün bak.
Sattım sattım.
Bostan sürülmedi benim gene. Sürülse alırız ben sizlerden.
Sür artık sür.
<laughs> Sürelim değil mi teyzeciğim? <laughs> Kolay gelsin bakay.
Tamam. Fideler, fideleri kime satacağız sen sür.
Görüşürüz teyzeciğim. Değil mi? Değil mi? Ana abacığım sen ne zaman <laughs> geldin buralara ya? Kolay gelsin.
Sağ ol.
Pazarımızın e, yürütücüleri. Nasılsınız? İyi misiniz bugün bakay?
İyiyiz Allah'a şükür.
Teşekkür ederiz. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Bugün pazara geldim şöyle. Vallahi annem gelmedi. İşi vardı çarşıda. Benim de çarşıda işim vardı. Gelmişken biraz video çekerim dedim.
İyi yapmış şey, en güzeli.
Hem olmayan pazar mı?
Olmayan pazarda.
<laughs>
Çaycuma'nın pazarı ama Çaycuma, Cuma değil bugün.
Bugün bugün perşembe olduğu için bir güne geriye aldılar.
Perşembe. Maalesef yani böyle olmak zorunda kaldı. Dün akşam mal hazırladık, sabahlara kadar uyumadık.
Tabii.
Çok çok yani yorgunum şu an.
Oo. Saat ondan sonra hazırladınız değil mi böyle?
Tabii ki akşam ondan sonra sabaha kadar hiç uyumadık.
Ah ablam ne yaptınız böyle? Ah ablacığım beni.
Bak yeşil soğan, maydanoz, marul.
Evet evet. İşler nasıl?
Eh idare eder gibi ama çok fazla bir şey teşkil etmeye. Yorgun olduğu zaman hiç umurunda değil.
Et. Değil mi değil mi değil mi değil mi? Yorgun olduğu için. Gecenin ta onunda on birinde yapmaya başladı.
Sabaha kadar aynen lambalarla, telefonları, ışıklarıyla.
Bahçeye gittiniz mi böyle? Eyvah eyvah. Aklıma geldi ben giderler dedim. Ne yapsınlar? Çünkü havalar sıcak. Haftaya dursa para etmeyecek daha.
Yasaklar geliyor yeni.
Yasaklar var. Allah kolaylık versin.
Amin cümlemize.
Ah benim babaannemin toprakları. <laughs> Siz neredesiniz? Okul tarafında mısınız?
Yakın.
Ha demiş ya geçen. Ha tamam. Arada siz siz o arada.
Nereden geçiyor ki de ara vardı Milyon Miryeni aradan böyle öbür tarafa.
He. Ara yok diye eski bir yerden geçiyor.
Miryeni evinin önünde değil, yan tarafta.
Yan tarafında, yan tarafında anladım anladım. He o arada ya abla.
Gidiyor bunlar yollar aşağıya.
Anladım. He çok güzel vallahi ya vallahi. Sizi gördüm sizi tanıdım daha iyi oldum. Annem iyi iyi. Annem e, Saatko'ya gitti. İşi vardı. Yarın gidemem dedi. Bugün gideyim dedi. <laughs> Böyle pazarımızda hem ya ben her hafta çekiyorum ama çünkü takipçiler evde canları sıkılıyor. Böyle pazarı görmek istiyorlar. İnsanları görmek istiyorlar.
Anneye selam söyle.
Aleykümselam ablacığım. Aleykümselam.
Benim Almanya'dakilere selam söyleyeyim.
Böyle Almanya'da Semra Semra Kılıcı'dan
Herkese. Yüzlere. Almanya akrabalarım, bütün akrabalarına selam.
aleykümselam, aleykümselam. Ne güzel vallahi ya. Şöyle bakın pırasalar da güzeller. Ben pırasa aldım ama pırasayı abla tohum
Instagram sayfası aç, onu takip ederim ben. YouTube'a giremem.
Hakan Celebi var var. Semra abla söylerse.
Hakan Çelebi.
Hı hı. Orada adım daha değişik olabilir ama abla da var. Oran çıkıyor abla.
Bakayım bir.
Çok seyredemiyorum çünkü internetim yetmiyor sekiz gigabayt.
Tabii.
Çok internet seyredemiyorum.
Semra ablamızla birlikte bugün pazarımızı yapıyoruz. Ben yanına uğradım ablamızı yine. Semra ablacığım kendine iyi bak.
Sen de bakalım oğlum.
Görüşürüz ablacığım.
Görüşürüz. Annene selam söyle.
Aleykümselam abla.
Görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Gemiciler köyüne selam. Aleykümselam. Sen de ablacığım. Görüşürüz abla. Hadi bakalım. Bugün pazarımızı şöyle gezelim. Kısa kısa gezelim. Kısa kısa gezelim. Şöyle size pazar ee, videosunu çekelim. Bakalım. Kısa bir biz pazar videosu. <laughs> Arkadaşlar bir tane de devrek ekmeği aldım ben. Hadi bakalım gidelim. Teyzemizden aldık. Hadi teyzeciğim görüşürüz. Görüşürüz. Hadi bakalım. Abimizin ıspanakları var burada. Kolay gelsin abi. Bakın teyzemiz de buralarda. Yani pazar ihtiyacı arkadaşlar. Her gün bir ihtiyaçlar. Şöyle bakalım. Pazarımızı çekelim. Buran baklava da aldık arkadaşlar. Ben baklavasını seviyorum. Ablamın baklavasını seviyorum her hafta. Yani e, şeylerde olması pastanedeki alacağımızı ablamızdan alalım. Esnafımız, köylümüz de, insanımız de şey olsun, kazansın. Görüş, kolay gelsin. Haydi bakalım. Hayırlı cumalar sizlere de. Hadi bakalım. Pazarımızı şöyle çekelim. Ve gidiyoruz arkadaşlar. Evimize doğru yolumuzu aldık. Hadi bakalım bismillah dedik. Gidelim.
Hakan'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk abim.
Nasılsın, iyisin?
Sen nasılsın?
Teşekkür ederim.
Alışveriş mi geldi?
Alış, yumurtaları sattık, bitirdik gidiyorum.
Oh, yumurtaları sattı şimdi alışveriş yaptı.
He, aynen öyle seni gibi.
Ne güzel abim. Ben de kısa öyle devam.
Yemeğe içmeye devam.
Sağlık olsun abim be. İyisin.
İyi Allah aşkına.
Allah iyilik etsin abi.
Videoyu seyrettim geçen hafta.
Etti mi abi?
Hı hı.
Görüşürüz. Bol müşteriler.
Nasılsın, iyisin?
Nasıl abi?
Say, say, nasılsın diyorum.
Ben iyiyim abim. Aynı gördüğü gibi.
Saygılar Hakan Bey.
Benden de abim.
Görüşürüz.
Estağfurullah. Görüşürüz abi.
Hayırlı Ramazanlar.
Size de hayırlı Ramazanlar. Hayırlı Ramazanlar. Ablamız da burada. Ablam gene bitirmiş işlerini. Maşallah ablamıza ya.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın abla?
İyiyiz oğlum deseni sormalı.
Ben de iyiyim ablacığım ya. Vallahi şöyle annem uğramadı da ben geldim şöyle. Ekmek aldım, pırasa aldım. Şimdi de gidiyorum eve.
Güle güle.
<laughs> Ne yapalım? İşler nasıl? Sen nasıl hazırladın ya abla?
Allah'ım uçuyorsun. Sahurdan sonra uyumadım oğlum be.
O, sen duymadın değil mi?
Uyumadım, uyumadım. Ekmek yaptım.
Eyvah eyvah. Ekmek bu, bu gece mi yaptı?
Evet, sahurdan sonra yaptım.
Aa, sahurdan sonra ekmek yapmış ablamız.
Sen Saltıova'dan mısın?
Evet evet abi. Satko'dayım ben. İzliyor musun?
Ümran Bacak selam söyledi sana. Ümran Bacak.
Ö öyle mi?
Esen'den. Ha.
Aleykümselam abi. Buradan selamı aldım. O izle. Bura hem göre.
Tamam. Ben bacanayım onun.
Öyle mi?
Ha.
Aleykümselam abi.
Ama ensesine vur dedi ama ben vurmayayım ha.
Sen de çok selam söyle. Vurma vurma boş ver. <laughs> Aleykümselam, görüşürüz abi. Çok sağ olun. Ablalarımız hiç uyumamışlar. Böyle e, geceyle kalkmışlar. Çünkü bir gün önce alındı pazar.
Bir gün önce alınınca kimse alelacele.
Evet evet.
Alelacele oldu.
Çok şükür Allah'ım.
Ama ekmeği sattı değil mi?
Tatlım bu kaldı işte.
Bakın arkadaşlar bu ekmeğe kalmış. O maşallah abla en az e- ekmeği emeği karşılığını almış şey.
Tabii tabii.
O bile çok güzel. Kolay gelsin ablacığım. Kendine iyi bak.
Yavrum güle güle.
Görüşürüz ablam benim.
Selam söyle annene.
Aleykümselam, aleykümselam. Hadi bakalım bizler gidelim. Evimizi yolunu tuttuk.
Vallahi orada aşağı kimse gelmiyor dedi.
Kolay gelsin abla.
Hoş geldin oğlum.
Ablacığım nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın oğlum?
İyiyim ben de ablacığım ya.
Neyi nereye koydun?
Anam bugün Saltıköy'e gitti, işi varmış, yasaklar var ya.
He.
İşlerini halledem yarın gidemem dedi. Oraya gitti ablacığım ya.
İyi.
Sen nasılsın?
İyiyim.
Sen de mi alelacele hazırladın bugün ürünleri?
Evet.
Gece uyumadınız değil mi?
Gece uyudum.
Uyudun sen. Bir gün önceden hazırladın yoksa?
Yok, hazırlamadım ama e, sabah yedide indim.
Oy maşallah.
Buraya biraz geç geliverdim.
Olsun ne güzel.
Zaten bunlar hazırdı.
He hazır.
Evet.
Bir gün önceden yaptık. Çok güzel abla.
Aldım geldim.
Denk gelmiş.
Yapacak bir şey yok oğlum.
Demedi ablamız Hayriye Cura.
Evet.
Ee, YouTube'da kendisi de video çekiyor. Yeni başladı. Ispanak dikiyor. Domates dikiyor. Her şey dikiyor. Bak börtlenleri de var.
Ahududular.
Ahududuları var burada. Geçen hafta çekmişim hatta.
Evet.
Gerçekten hepsi güzel bak ürünler, domatesle. Hepsinden var.
Oğlum bizde yok yok bak sirkesine varana kadar.
Değil mi? Bakın sirke yapmış ablamız. Elma sirkesi yapmış.
Yaban mersini, ondan sonra alıç, evet.
Yaban mersini. O yaban ve alıç. Alıç. Hep bakın yaban mersinden var alıç.
Kozalak pekmezi, her şey var, her şey.
Kozalak pekmezi de var arkadaşlar. Vallahi helal olsun ablamıza ya.
Yok yok.
Yok yok. Çaycuma Kadınlar Pazarı. Ha, ayrı çok güzel ya.
Evet.
Hayriye abla. Buğdayları ilaçladık.
Evet, ilaçladım. <laughs>
<laughs> Yabani otlara karşı.
Evet.
Değil mi? Ne yapacak abla?
Şey, e, buğdayları ilaçladım, ayçiçeği ektim.
Ektiniz mi?
Ektim.
Ha, artık oldu değil mi? Mısır da ekili artık.
Tabii. Evet.
Ne güzel abla, ne güzel.
Ektim, dün onları yaptım.
Ya maşallah biz tam Bostan'da bir şey yapmadık. <laughs>
Anne şey alacak, e, pat pat alacağım.
Pat pat alacağız işte bakalım dek götüremedik. Ee, şimdi birisi sürüverecek. Alabilsek bundan sonra alacağız işte.
Siz şimdi başkasına yaptırıyor da sonra alırsınız. En azından işleriz bak, dikilecekler dikilir.
He he. Dikilecek bizim orası alçak biraz da çamur.
Ha.
O yüzden si toprağa benzemiyor. Kum gibisi toprak.
Ben dün ayçiçek ektim, benim tarlam kupkuru.
Maşallah. Bizim burada yok abla.
Yok bizim şimdi bizim şimdi yağmur yağsın bir saat sonra ayağa çamur bulaşmaz.
Çekiyor sizi, çekiyor toprak. Ha, bizim iki gün üç gün. <laughs>
Yapacak bir şey yok.
Yok abla, sağlık olsun.
Her yeri toprağı ayrı.
Öyle ablam, öyle öyle. Bol müşteri abla, görüşürüz.
Hadi bakayım anneye selam söyle oğlum.
Aleykümselam ablacığım. Evet arkadaşlar, kadınlar pazarından çıktık. Ben bir şey almayacaktım. İşim vardı demiştim yine sizlere. Tatlı aldım, pırasa aldım. Devrek ekmeği aldım arkadaşlar. Ee, öylesine bir güzel, aslında güzel bir hava değişikliği oldu.
Bakın Çaycuma'mızda sizlere selamlar gönderiyoruz. Ee, köylü insanlarımız gerçekten e, yasaklar başlamadan ekmek parası için gecenin saatinde, sabah saatinde kalkmışlar. Ekmeğini yakmış, yapmışlar, yemeklerini yapmışlar. Gerçekten ıspanaklarını toplamışlar. Çok emekleri var gerçekten üretici köylü kadınlarımıza. Yani pazara gelmişler. Ne kadar güzel bir şey. Ekmeğini kazanmak ne kadar güzel bir şey. Biz de buradan pazarımıza girelim bakalım. Pazarımıza girdik. Pazar galaba değil bugün. Galaba olmadığı için de şeyler yok. Yani bugün cumadan kuruluyordu. Bu cuma olmadığı için burası bugün öyle arkadaşlar. Pazara girdik arkadaşlar. Pazarımıza girdik. Kabak dört lira, biber on lira. Elma üç kilosu on lira. Öyle. Salatalık altı lira arkadaşlar. Bezelye yarım kilo on iki lira. Yarım kilo altı lira. Kilosu on iki lira. Evet. Portakallar burada. Güzel yani. Çilek. Elma iki lira. Armut yedi buçuk lira. Çilek on beş lira. Biber dokuz lira. Yarım kilo altı. Artık <laughs> yarım kilo yarım kilo düştü her şey arkadaşlar. Gerçekten çok zor ürünler. Alışlar. Şey. Biberler on lira. Domates altı lira arkadaşlar. Değişiyor yani fiyatlar. Çilek on beş lira. Öyle. Bugün pazar seyrek arkadaşlar. Bugün pazar seyrek. Bugün pazarımız seyrek. Pırasa iki buçuk lira. Havuç iki lira. Sarı kısa kısa. Pazarlar yayılamamışlar. Çünkü başka yerlere pazarlar kurulduğu için. Şurada biber sekiz lira arkadaşlar. on liralık biber almalı. İyi mi ama biber bilmiyorum. Bura yarı e, bezelye beş lira mı yazıyor?
Şöyle Taşkın Bey yanına gidelim. Taşkın Bey, kolay gelsin. Nasılsınız? İyi misin? Allah iyilik versin abi. Pazara geldim şöyle. Şöyle kısa bir pazara gelem çekelim dedim.
İyi etti.
Evdekiler nasıl, iyi mi?
Evdekiler de iyi.
Çok selam söyle buranın izlerler seni de.
Sağ ol.
Ben zeytin alam, zeytin almaya geldim yanıya.
Tamam zeytin.
Zeytin alalım.
En kralından verelim.
Hadi bakalım abi. <laughs> Zeytinimizi alacağız arkadaşlar.
Ne kadar olacak?
He? Bakacağım şimdi abi.
Bir bak şöyle istersen.
Tamam abi. Zeytinlerimizi alacağız arkadaşlar. Yeşil zeytin alacağım. Öylesine bir sizlerle birlikte kahvaltı türü de zeytin alacağım ben. Yeşil zeytin ve siyah zeytin alacağım. Peynir yapacağız arkadaşlar. Hoş bulduk ablacığım. Kolay gelsin bakay.
Sağ ol, sağ ol Hakan.
Nasılsınız? Soğanımızı alalım buradan. Güzeller soğanla. <laughs> Hoş geldin abi. Hoş bulduk kardeşim. Nasılsınız bakay? Analı oğullu tezgahta siz aile.
Anne oğul.
Öyle mi? Şimdi kız da geldi mi? Hoş geldin kardeşim. Kardeşle aile burada. Ne güzel aile çalışıyorsunuz. Ne güzel, ne güzel ablam, ne güzel. Bugün pazar şey oldu ama.
Bugün pazar.
Olsun ablam ya, olsun. Abla yine <laughs> samsak. Allah razı olsun ablam, çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun kardeşim. Buyurun.
Bol müşteriler sizlere. Hadi kolay gelsin. Hadi kolay gelsin bakalım.
Çanta da vereyim sana.
Ha poşetim var burada değil mi?
Kuzenlerim de izliyor beni. Onlar da takip ediyorlar. Onlara buradan selamlar söylüyorum.
Aleykümselam. Kuzenlere selam gitti. <laughs> Hadi iyi günler ablam, kolay gelsin. İyi günler kardeşim. Hadi bakalım. Pazar vlogumuz arkadaşlar burada biter. Hayırlı günler herkese.